Selam dostlarım, Stoa Sohbetlerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle biraz farklı ama hepimizin hayatında önemli bir yere sahip olan bir konuyu ele alacağız: cinsel sağlık ve performans. Belki bazılarınız için bu konu biraz hassas veya özel olabilir ama unutmayın ki Stoacı felsefe hayatın her alanına ışık tutar. Sağlığımız, bedenimiz de bu bütünün ayrılmaz bir parçası. Asıl konuya girmeden önce lütfen bu videoları yaparken çok fazla emek harcadığımı unutmayın. Eğer videolarım hoşunuza gidiyor ve biraz da olsa sizlere fayda sağladığını düşünüyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Yorumlarda da sohbet edebiliriz. Lütfen çekinmeden her istediğinizi yorumlar bölümüne yazın ve sohbet etmeye başlayalım. Günümüzde, özellikle 40 yaş altı erkeklerde cinsel performans konusunda endişe duymak oldukça yaygın. Araştırmalar gösteriyor ki neredeyse %30'umuz bu konuda zaman zaman kaygılanıyoruz. Bu gayet anlaşılır bir durum. Ancak Stoacılık bize ne öğretiyor? Kontrol edebileceğimiz şeylere odaklanmak. Endişe ve kaygı duymak yerine, harekete geçmek ve kendimiz için yapabileceğimiz en iyi şeyleri yapmak. İşte bu videoda tam da bunu konuşacağız. Cinsel sağlığımızı ve performansımızı doğal yollarla nasıl iyileştirebiliriz, buna odaklanacağız. Şimdi hazırsanız, ilk bölümümüzle başlayalım ve temel konulara geçelim. Daha güçlü ve daha sert olabilmek için neler yemeliyiz? Dostlarım, bedenimiz doğanın bir parçası ve doğa bize ihtiyacımız olan her şeyi sunuyor aslında. Ereksiyon dediğimiz şey de, temelde kan akışının düzenli ve sağlıklı olmasına bağlı. İşte bu noktada bazı mucizevi besinler devreye giriyor. Muz, evet, o bildiğimiz, her yerde bulabildiğimiz muz. Yüksek potasyum içeriyor. Potasyum ne işe yarıyor derseniz, kalp fonksiyonlarımızı ve vücudumuzdaki sıvı dengesini düzenlemeye yardımcı oluyor. Kalp sağlığı, düz kasların kasılması ve tabii ki kan akışı için potasyum elzem. Muz yediğinizde, aslında ereksiyonun sürdürülmesini kolaylaştıracak temelleri atıyorsunuz. Çilek, kırmızı rengiyle iştahımızı açan çilekler de harika birer dost. İçlerinde flavonoidler, özellikle de antosiyaninler var. Bunlar güçlü antioksidanlar ve kan dolaşımını, kardiyovasküler sağlığımızı iyileştiriyor. Bilimsel araştırmalar gösteriyor ki, meyveler gibi flavonoid zengini besinlerle beslenmek, erektil disfonksiyon riskini azaltabiliyor. Yani çilek yemek, damarlarınıza iyilik yapmak demek. Karpuz. Yaz aylarının vazgeçilmezi karpuz, sadece serinletici değil, aynı zamanda cinsel sağlığımız için de çok faydalı. Karpuz, sitrülin adı verilen bir amino asit içeriyor. Bu sitrülin, kan damarlarını gevşeterek kan akışını artırıyor. Hatta bazıları karpuzun etkisini Viagra'ya benzetiyor. Araştırmalar da sitrülin takviyesinin ereksiyon bozukluğu yaşayan erkeklerde ereksiyon gücünü artırdığını kanıtlamış.
Kabak çekirdekleri, küçük ama güçlü kabak çekirdekleri. Çinko deposu bunlar. Çinko, testosteron üretimi ve sperm sağlığı için olmazsa olmaz. Çinko, erkeklerde testosteron seviyelerini düzenliyor ve kabak çekirdeklerini düzenli tüketmek, genel cinsel sağlık için gerekli hormon seviyelerini korumamıza destek oluyor. Ceviz, beyne benzeyen şekliyle dikkat çeken ceviz de önemli bir besin. İçinde L-arginin var. Bu madde, vücudumuzda nitrik okside dönüşüyor ve kan damarlarını gevşetiyor. Sonuç? Daha iyi kan akışı ve daha güçlü ereksiyonlar. Ceviz yemek, damarlarımızı rahatlatmak ve ereksiyon fonksiyonunu desteklemek demek. Havuç, göz sağlığı için faydalı olduğunu bildiğimiz havuçlar, sperm kalitesi ve hareketliliği için de harikalar yaratıyor. Havuç tüketen erkeklerin sperm performansının daha iyi olduğu araştırmalarla kanıtlanmış. Bunun nedeni ise, havucun sperm üretimini ve sağlığını iyileştirdiği bilinen yüksek A vitamini seviyelerine sahip olması. Ispanak, demir deposu ıspanak, aynı zamanda folat ve magnezyum açısından da zengin. Bu üçlü, düzgün kan akışı için adeta bir güç merkezi. Folat dolaşımın sürdürülmesinde önemli, magnezyum ise kan damarlarını genişleterek ereksiyon için gerekli kan akışını destekliyor. Ispanak yemek, kan damarlarımızı genişletmek ve dolaşımı desteklemek anlamına geliyor. Şimdi de gelelim dayanıklılığa ve süreyi uzatmaya. Cinsel performansta sadece sertlik değil, aynı zamanda dayanıklılık da önemli. İşte bu noktada devreye giren bazı besinler, yağsız etler, tavuk, hindi, yağsız dana eti gibi yağsız etler yüksek kaliteli protein kaynakları. Protein, genel enerji seviyemizi ve dayanıklılığımızı korumak için elzem. Cinsel performans da enerji ve dayanıklılık gerektiriyor elbette. Protein açısından zengin beslenmek, hem yatak odasında hem de yatak odası dışında dayanıklılığımızı artırabilir. İstiridye, evet, biraz lüks kaçabilir ama istiridye de cinsel sağlık için inanılmaz faydalı. Yüksek çinko konsantrasyonu içeriyor. Çinko sadece testosteron seviyelerini artırmakla kalmıyor, aynı zamanda sperm üretimini de teşvik ediyor. İstiridye tüketmek, cinsel sağlığı desteklemenin lezzetli bir yolu olabilir. Tatlı patates, sadece lezzetli değil, aynı zamanda besleyici tatlı patatesler. Potasyum açısından zengin. Potasyum, kas kasılmalarını kontrol etmeye ve fiziksel efor sırasında krampları önlemeye yardımcı oluyor. Cinsel aktivitede fiziksel bir efor sonuçta. Tatlı patates yemek, kas sağlığını korumak ve yorgunluğu azaltmak demek. Karmaşık karbonhidratlar, kahverengi pirinç, kinoa, yulaf gibi tam tahıllar gün boyunca bize tutarlı bir enerji sağlıyor. Tam tahıllı diyetler metabolik sağlığımızı destekliyor, enerji kullanımımızı optimize ediyor ve yorgunluğu azaltarak dayanıklılığımızı artırıyor.
Karmaşık karbonhidratlar tüketmek, enerjimizi dengede tutmak ve dayanıklılığımızı artırmak demek. Dostlarım, beslenme önemli ama tek başına yeterli değil. Stoacılık bize bütünsel bir yaşam felsefesi sunar. Yani sadece ne yediğimiz değil, nasıl yaşadığımız da önemli. Cinsel sağlık da yaşam tarzımızdan ayrı düşünülemez. Yeterli uyku, cinsel sağlıkla doğrudan bağlantılı. Uyku eksikliği testosteron seviyelerini düşürebilir, libidoyu ve cinsel performansı olumsuz etkileyebilir. Yeterli ve kaliteli uyku almak, cinsel sağlığımızı korumanın temel taşı. Düzenli egzersiz, sadece fiziksel değil, zihinsel sağlığımız için de mucizevi bir araç. Düzenli egzersiz yapmak kardiyovasküler sağlığımızı iyileştiriyor, bu da cinsel işlev üzerinde doğrudan etkili. Çünkü sağlıklı ereksiyonlar için iyi kan akışı şart. Dahası, egzersiz doğal olarak testosteron seviyelerini de yükseltiyor. Stres yönetimi, modern hayatın kaçınılmaz gerçeği stres. Ama kronik stres, cinsel uyarılmayı engelleyebilir ve erektil disfonksiyona neden olabilir. Stresi yönetmek için farkındalık meditasyonu, yoga gibi teknikler kullanabiliriz. Stres yönetimi sadece genel sağlığımızı değil, cinsel performansımızı da olumlu yönde etkiliyor. Evet dostlarım, bugün karpuzdan cevize, ıspanaktan yulafa kadar birçok doğal yiyeceğin ve yaşam tarzı faktörünün cinsel sağlığımızı nasıl destekleyebileceğine baktık. Stoacı felsefenin bize öğrettiği gibi, doğayla uyumlu yaşamak, kendimize iyi bakmak ve kontrol edebileceğimiz şeylere odaklanmak, cinsel sağlığımız da dahil olmak üzere hayatımızın her alanında refahımızı artıracaktır. Unutmayın, sağlıklı seçimler yapmak ve dengeli beslenmek sadece cinsel sağlığımızı değil, genel refahımızı da iyileştirmek için çok önemli. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi ve sorularınızı yorumlarda benimle paylaşın. Katılımınız, Stoa Sohbetleri ailesini büyütmemize ve daha fazla kişiye ulaşmamıza yardımcı oluyor. Bir sonraki sohbette görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.